Edelim. Şimdi İlk Evim Arsa, İstanbul, Ankara, Eskişehir, Bursa. Tarihin en büyük sosyal konut projesiydi İlk Evim Arsa. 81 ilde ilk etapta 250 bin konut 2 senede teslim edilecekti. Peki ne oldu? Hak sahipleri ödeme yaptı. Hakkını, evlerini beklerken ortada ne konut var ne ada parsel, üstelik muhatap da yok.
İnşallah söz verdiğimiz şekilde 2 yıl içinde 250 bin konutluk ilk etabı, 2028'e kadar da 500 bin konutun tamamını bitirip hak sahiplerine teslim edeceğiz.
Böyle demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. 2 yıl içinde 250 bin konut yapılması bekleniyordu. Ancak verilen söz tutulmadı. 2 sene içinde konutunu alabilen olmadı.
500 bin konut, 250 bin altyapısı yapılmış konut amaçlı arsa ve 50 bin iş yeri bittiğinde hamdolsun 3 milyon 750 bin insanımızı daha güvenli yaşam alanlarına kavuşturmuş olacağız.
Yıl 2022, İlk Evim Arsa tarihin en büyük sosyal konut projesi olarak duyuruldu. Proje 81 ili kapsıyordu. Vatandaşa 1 milyon metrekareden fazla arsa verilecekti. Başvuruların ardından ücretler yatırıldı, çekilişler yapıldı. Ama o günden bugüne hak sahiplerine arsaların hangi bölgede, hangi ada ve parselde olduğu ile ilgili hiçbir bilgilendirme yapılmadı. Bunun üzerine hak sahipleri TOKİ'ye ulaşmak istedi. Ancak resmi bir cevap yerine takipte kalın yanıtını aldılar.
Müşterek arsa olarak anlaşmalar yapıldı, imzalandı. Sözleşme bedeli 200-500 bin lira arasında belirlendi. Başvuranlar ilk etapta bu bedelin %10'unu ödedi. Kura çekildi. Ancak tapu kadastroda sorgulattığımızda ada parsel olarak karşılığı yok. Mağdur olduk.
Durum Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na da yazıldı. Dilekçeler birleştirildi.
Bizlere sadece hangi bölgeye çıktığımız açıklandı. Ada ve parseller açıklanmadı. Evimi yapmam gereken adayı bilmiyorum. TOKİ takipte olmamızı söylüyor. Ancak net verilmiş bir cevap yok. Meclise imza topladık. Meclise imza topladık. 700 kişinin imzası var. Dilekçeler yazıldı.
Hak sahipleri ödemesini yaptıkları arsalarla ilgili yanıt beklerken TOKİ resmi sayfasında bu kez de 33 ilde 372 arsayı satışa çıkardığını duyurdu.